İleriye devam, durmak yok yola. Geceler uzun, bizde sabır ola. Hayaller büyük, hedefler sonsuz. Atom gibi patlar, ruhumuz dopdolu.
Başladık sıfırdan, elimizde umut. Bir ekran, bir klavye, bir de sonsuz tutku. Yenildik bazen, düştük yere ama kalktık hep, vazgeçmedik yine. Her level bir sınav, her boss bir engel. Ama bizde cesaret, kalpte ateşten tel. Takım ruhu.